Sevgili seyirciler, programımızın bu bölümünde Gintek İnşaat Sanayi Turizm ve Ticaret Anonim Şirketi, Elenmak Elektrik Anonim Şirketi, City Hospital Sağlık ve Yat Hizmetleri Anonim Şirketi, Meda Yapı Sanayi Makine ve Isı Sistemleri Dış Ticaret Anonim Şirketlerini bünyesinde barındıran Gintek Grup'tayız. İnşaat yüksek mühendisi olan ve aynı zamanda şirketin yönetim kurulu başkan yardımcılığı görevini yürüten Ateş Ergin aracılığıyla grubu daha yakından tanırken şirketin faaliyet alanları, gerçekleştirdiği projeler hakkında da bilgiler alıyoruz. Grup şirket, altyapı ve üst yapı projelerinin yanı sıra devlet sektörüne yaptığı işler, özel sektördeki konut, ev, kooperatif, plaza ve villa gibi benzeri inşaat işlerini başarıyla sürdürüyor. Şirket ayrıca bünyesinde barındırdığı iştirakleriyle 30 yılı aşkın süredir hizmet verdiği sektörlere yaptığı başarılı, kaliteli ve sorunsuz işlerle taşıdığı haklı gururu sürdürmeye de devam ediyor.
Gintek genellikle taahhüt sektöründe yer alıyor. Kamu kurumlarına taahhüt işleri yapmakta. Gintek yalnız son 10 yılda bayağı açılımlar yaptı. Yan firmalarını kurdu ve gruplaştı. Önceden tek başına devlet işlerinde taahhüt işi yaparken daha sonra MEDA diye bir yan firmamız oluştu. Elenmak diye ayrı bir yan firmamız oluştu. MEDA da yine taahhüt işlerinde ve ayrıca MEDA'nın Aliağa'da, İzmir Aliağa bölgesinde bir tane bazalt ocağı var. Orada ihracat işleriyle uğraşmakta. Küp taş ihraç ediyor Almanya, İtalya, Kuzey Avrupa bölgesine. Bunun dışında da enerji yatırımları var. Yine güneş enerjisi, güneş santralleriyle ilgili, rüzgar santralleriyle ilgili. Bunlar daha yeni sektörler MEDA için ama MEDA o yönde de kendini geliştirmekte devam ediyor. Bunun dışında yine 2 sene önce Elenmak diye bir elektrik ve mekanik ağırlıklı bir firma kurduk. Bu Elenmak'ta bizim biliyorsunuz taahhüt sektöründe hep elektrik ve mekanik işlerimiz de oluyor. Bunları genelde taşır ediyorduk. Böyle bir ihtiyacımız vardı. Bu nedenle Elenmak'ı kurduk. Elenmak'ta hem Gintek grubunun aldığı taahhüt işlerinde taşeronluklar yapıyor hem de kendisi dışarıya, özel sektöre veya taahhüt işindeki devlet işlerine teklif veriyor ve onların işlerini de yapmakta. Böyle bir açılım sürecine girdik. Son 10 yılda bayağı bir yelpazemizi genişlettik yani.
Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ateş Ergin, grubun bir üst yapı firması olduğunu ancak altyapı projeleriyle birlikte baraj, gölet, liman, iskele gibi özel projeleri de gerçekleştirdiklerini belirtiyor. Sayın Ergin ayrıca konut, sağlık, eğitim komplekslerinin yanı sıra endüstriyel, turistik tesis ve atık su arıtma tesis projelerini başarıyla inşa ettiklerini belirtirken, Türkiye Milli Botanik Bahçesi projesindeki rollerinin ayrıntılarını da bu bölümde bizlerle paylaşıyor.
Şimdi Gintek üst yapı firması. Genellikle üst yapı işlerine daha hakim, üst yapı işlerine daha yapan ama altyapı, baraj ve gölet yapıları, iskele ve liman yapıları bunları da yaptık. Sağlık kompleksleri, eğitim kompleksleri, Endüstriyel tesisler, turistik tesisler, yani üst yapı biliyorsunuz çok geniş bir yelpazede çoğalıyor. Onların hepsini şu anda başarıyla ifa etmekte. Erzincan'da Teknik Reunidas denen İspanyol firmanın önderliğinde BOTAŞ'a 4 adet gaz kompresör istasyonu yaptık. Bu bizim için özel bir işti. Çünkü hem yabancılarla iş ortaklığı ve çalışma şartları olsun hem de endüstriyel tesislerin özelliklerinden olsun kendimizi bayağı geliştirdiğimiz bir projeydi. Bunun dışında şu anda yine 2 tane arıtma tesisi yapıyoruz. Bunlar da arıtma tesisi daha önce hiç yapmamıştık. Arıtma tesisinin bir tanesi Hatay 4 yolda, bir tanesi de Çanakkale Biga'da. Kapasiteleri farklı ikisinin de çeşitli büyüklükte. Bunun dışında da şu anda yine Türkiye'de Türkiye Milli Botanik Bahçesi denen büyük bir proje var. Hemen Ankara'nın göbeğinde Eskişehir yolunun 9. kilometresinde. Arka Dikmen Mahallelerine kadar uzanan bir proje bu. Bunun da etap etap projeleri var. İhalelere çıkıyor. Şu anda biz ikinci etapını giriş ve karşılama merkezimize üstlendik. Orada da çok lüks bir bina yapılacak. Bunlarda da işte vatandaşlarımızın bu botanik bahçesine ziyaretçi olarak giriş sağlanacak. Tam olarak emin değilim ama yaklaşık 6-7 etap galiba. Biz birinci etabını bir başka firma almıştı. İkinci etabına biz talip olduk ve kazandık. Üçüncü etabında şu anda ihalesine girmekteyiz. Onları da önümüzdeki süreçte devam edecek. Bu şekilde yaklaşık unutmuyorsam 6-7 tane bir etapla projeyi bitirecekler. Botanik Bahçesi çok büyük bir proje. Burada Ar-Ge, araştırma geliştirme projeleri, işte bitkilerden elde edilen bazı şeylerin sentezlenmesi, buna yönelik ve bahçe aynı zamanda, yani park, bütün insanlar için gezebileceği, dolaşabileceği büyük alanlar yaratılacak. İşte bitkiler, çeşitli yurt dışından gelen ağaçlar, bunların olacağı bir yer. Bunun biz giriş ve karşılama merkezi, yani gelen misafirlerin giriş yapacağı bir kapı var. Konferans salonları var içinde, bekleme dinlenme salonları var, büyük otoparkları var. Halka açık bir yer olacak burası. Onların karşılama yerini biz yapıyoruz şu anda.
Grubun Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ateş Ergin, faaliyetlerini Ankara merkezli olarak yürüttüklerini söylüyor. Sayın Ateş ayrıca içinde bulunduğumuz 2014 yılında yaklaşık 30-40 milyon TL ciro beklediklerini, hedeflerinin 2020 yılında ise 3 rakamlı ciroları yakalamak olduğunu belirtiyor.
Biz farklı sektör olarak değil ama inşaat sektöründe daha da üst noktalara gitmeyi hedefledik hep. Yani işte bizim 2010'daki ciromuz 10 milyon, 5 milyon civarındayken şu anda 2014'teki ciromuz 30-40 milyon seviyesine çıktı. Buna tabii ki işte 2020'ye kadar veya o tarihlere kadar 100 milyon 3 rakamlı ciroların üstünü görmek istiyoruz. Hedefimiz bu yönde gelişmekte hep. Bir de yabancılarla iş yapmayı sevdik Erzincan'da. O aşamada çalışmalarımız oluyor. Gintek İnşaat sadece Gintek İnşaat AŞ olarak bünyesinde, merkez ofisinde 22 eleman istihdam etmekte.
Bu 22 elemanın tabii çoğunluğu bunlar şirkette kalıyor fakat ayrıca şantiyelerimizde şantiyenin hacmine göre, işin yoğunluğuna göre orada da bir istihdamımız olmakta. Söz gelimi Hatay'da 50-70 kişi bulunuyorken şu andaki projemizde daha yeni başlamasına rağmen 120 kişiye ulaştık Botanik Bahçesi'nde. Botanik Bahçesi'nin ortalama ulaşacağı kişi sayısı 300-350'yi bulacak. Bu işin yoğunluğuna ve iş hacimlerine göre farklılık gösteriyor. Bizim şirketimiz Ankara'da Kavaklıdere'de yer alıyor. Çankaya bölgesinde. Burası hem lokasyon olarak önemli bir yer hem de iş merkezlerinin yoğun olduğu bir yer. Bir de kamu kurumlarına yakın olduğu için özellikle bu merkezi tercih ettik. Ankara'da olsun istedik yerimiz. Bu şekilde bir yapımız var, şirket işleyiş yapımız var.